Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. İngiltere'den herkese selam. İngiltere'nin Loughton bölgesindeyiz bildiğiniz gibi. Bugün cuma, hayırlı cumalar öncelikle. Bildiğiniz gibi geçen hafta geldim İngiltere'ye. Ee, geçen cuma çok uzak bir yerde bulmuştum cuma namazı kılınacak yeri. Bugün yaptığım araştırmalarla Loughton bölgesinde benim evime on dokuz dakika yürüme mesafesinde olan Bangladeşlerin bir mescidi varmış. Aslında orası konferans merkezi gibi bir yermiş.
Sağa dönün.
Bangladeşli Müslümanlar cuma günleri iki saatliğine orayı cuma namazı için kiralıyorlarmış. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Burada öğlen namazı on bir elli beş ama cuma namazını farklı vakitlerde kılıyorlar. Bölgeye göre değişiyor. on bir elli beşten sonra yani öğle ile ikindi vakti arası bir saat belirliyorlar ve o saatte kılıyorlar. Ee, şimdi ben yine sağlam almak için on bir elli beşte orada olmak üzere yola çıktım. Bakalım eğer on iki buçukta kılarlarsa orada biraz zaman geçireceğiz. Bakalım bulabilecek miyiz? Ya da gittiğimizde hala aktif olarak güncel bir şekilde cuma namazı kılınıyor mu? Ona bakacağız. Yürüyoruz bakalım. Yerler yine buzlu. Kaymadan düşmeden Allah'ın izniyle gidelim bakalım. Yok aga, bu kar buradan kalkmaz. Bir ayı bulur bu karın kalkması. Çünkü hava soğuk. Hiçbir erime emaresi yok yani. İyice zemine yapıştı. Buz deryası haline geldi. Evet arkadaşlar, öğlen namazına beş dakikala mevzu bahis yere geldik. Bakalım bugün cuma namazı var mı? Eğer yoksa buradan devam edeceğiz. Metroya bineceğiz. Woodford'a gideceğiz tekrar. Evet, yer burası. Murray Hall. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Mekanı bulduk. Burasıymış. Özbekistan'la bir arkadaşlarla tanıştık. Cuma Salah for Cuma Salah, yeah. But twelve forty-five. Okay. Herkes var. Herkes Cuma'yı merak ediyor. Şu geçen transit de öyle. Ee, buradaki İngiliz arkadaşlarla da konuştum. Onlar da dedi e, saat on iki kırk beş geçe kılacaksınız dedi. O şekilde ayarladı, o şekilde ayarladı sizin arkadaşlarınız dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi tam kırk beş dakika var Cuma'nın vaktine. Şimdi kırk beş dakika buralarda gezeceğiz. Ya da buralarda takılayım da gelen geçen merak edin sorunca bilgimi vereyim, ne yapayım? Ya öğrendik ya artık. Hadi bakalım kırk beş dakika buralarda oyalanacağız. Ondan sonra Cuma'mızı kılacağız Allah'ın izniyle. Ben buraya geldiğimde bir buçuk hafta önce çok araştırma yaptım. Nerede kılabilirim cuma namazını, ne yapabilirim gibilerinden. Dolayısıyla ilk hafta iki vesait, yani metro ile otobüsle giderek bir yer buldum ve orada kıldım namazı. Ama şimdi en azından benden sonra buraya gelecek olan ya da bu videoyu izleyecek olan arkadaşlar artık Loughton bölgesinde nerede cuma namazı kılınacağını öğrenmiş olacak. Dolayısıyla çok fazla zaman kaybetmeden, benim gibi çok vakit kaybetmeyeceksiniz. Bu videoyu izlediğinizde hemen Loughton bölgesinde Bu mekana gelip namazınızı eda edeceksiniz arkadaşlar. Durum bu. Bu arada burada e, belediyeler herhangi bir çalışma yürütmüyor. Yani kaldırımlardaki buzları, karları temizlemek için herhangi bir çalışma söz konusu değil. Yani bu yerdeki buzların kendiliğinden kalkmasını bekleyeceğiz. Okul çocukları, yaşlı insanlar e, sürekli kayarak düşüyor, bir yerlerini kırıyor. Hatta geçen hafta ilk kar yağdığında buz tutmuş bir gölde üç tane çocuk öldü oraya düşerek. Yani belediyeler bu konuda şey, tembel diyebilirim yani. Yok, herhangi bir çalışma yok. Bu evlerde İngiliz mimarisini, bu evde de Türk mimarisini görebilirsiniz. <laughs> Yavaş yavaş sanırım şunlar da yıkılacak ve böyle yüksek ve çok haneli binalar inşa edilecek. Burası Debden bölgesi. Burada da böyle dükkanlar, marketler, kafeler, o cookie shop dediğiniz var ya, hani cookie shoplar var. Burada da mesela yeni gelenler, işte bir iki sene para biriktirenler hemen bir cookie shop açıyor. İki tane revaçta iş var. Biri berber dükkanı, biri cookie shop. Yani insanın ilk hedefi burada bu ikisinden birini açmak. Bir de market. Bir caddede on tane market var. Burada en çok yaygın olan market Nisalocal diye bir market var arkadaşlar. En çok o yaygın. Hintlilerin mekanı. Bu aynı BİM gibi düşünün. Adam böyle bir şirket kurmuş. Daha sonra e, kendisi ürün üretmeye başlamış. Yani ürün ürettirip kendi markasını koyuyor. Nisa diye e, kendi markasını koyuyor. Dolayısıyla franchising veriyor ondan sonra. İnsanlar bu Nisa'yı franchising olarak alıyor. Nisalocal isimliyle çeşitli semtlere ve bölgelere açıyor. Ama tabii şirketin bir kuralı var. Her alımda iki yüz ürünü oradan almanız gerekiyor. iki yüz ürün aldıktan sonra geri kalan tüm ürünleri istediğiniz yerden toplayabilirsiniz. Ama minimum iki yüz kalem ürünü Nisa'nın merkezinden almanız gerekiyor. Tabii önce belli bir franchise ücreti ödedikten sonra. Durum bu. Şu ileride de var bir tane Nisalocal. Bakın hemen bir tane Nisalocal gördük. Nisalocal. Anlattığım marketlerden biri. Ve Fish and Chips, İngilizlerin meşhur öğünü. Yani özellikle cuma günleri fish and chips yemeye dükkanlara akın ediyorlar. Burada en çok göreceğiniz araçlardan biri Tesla. Arabalar yine benzin kuyruğuna girmiş. Yeni bir haber mi gelecek, ne olacak? Benzin şu an burada bir altmış. Şöyle de göreceğiniz üzere benzin bir altmış, dizel bir seksen dört. üç gün önce bir yetmiş beş falandı. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi bak adamlar yapmaya başlamış bile. bir, iki, üç odalı apartmanlar. Adamlar dikmeye başlamış bile. Artık İngiltere eski İngiltere değil. Evet gençler, bakın buraya da yapmaya başlamışlar. Daha dikmişler bile.
Evet arkadaşlar, namazın başlamasına on dakika kaldı. Tekrar geldim. Bakalım bizimkilerden gelen var mı? Arkadaşlar mekana girdim. Şöyle bir yer. Burada namaz kılacağız ama daha kimse gelmemiş. İnşallah tek başıma kalmam.
Maşallah, maşallah, maşallah.
<laughs> Evet arkadaşlar, imam geldi, biraz gecikti. Şimdi Allah'ın izniyle az kişiyiz ama cuma namazımızı kılacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir kurulum yaptık. Şimdi namazımızı kılacağız. Daha gelecek olanlar varmış. Arkadaşlar namazı kıldık, çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, imamımız Bangladeşli. İmamımız, Allah razı olsun kendisinden. Bye. Evet arkadaşlar, namazı kıldık. Biz cuma sünnetine başladığımızda böyle dört beş kişi vardı ya. Sünnete başlar başlamaz ee, arkamızdan akın akın insanlar geldi. Yaklaşık bir yetmiş seksen kişi olduk. Yani yüze yakın da olabilir. E, hep beraber kıldık. Bir de saati öyle ayarlıyorlar ki on iki kırk beş gibi ayarlıyorlar. Niye burada öğleyle ikindi arası vakit dar ya. Öğleni kıldıktan sonra, mesela cumayı kıldıktan sonra, e, cumanın son sünneti kıldıktan sonra hemen ikindi ezanı vakti geliyor. İkindinin de farzını kılıyoruz, öyle çıkıyoruz. Öyle ayarlamışlar burada. Yani sonuç olarak e, Loughton bölgesinde yaşayan ya da Loughton bölgesine gelecek olan kardeşlerimiz burada Muray Community, Muray Hall isimli mekanda her cuma günü en azından bu mevsim için saat on iki kırk beşten sonra cemaat ile namaz kılabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu videomuz bunun içindi, bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir buradakiler için ya da yeni gelenler için. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar yine.